Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik tecvid öğrenme sisteminde 6. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sakin mim kurallarını beraberce işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlar bu derste ilginç bir durum var. Mesela bu dersin isimlerini farklı şekilde tecvid kitaplarında görebilirsiniz. Dudak ihfası, ihva-i şefeviye, mimin ihvası hepsi B harfiyle alakalı arkadaşlar. İdgam-ı mislin malgunne, idgam-ı şefeviye, bu da mim harfiyle alakalı arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de 28 harf vardır. Bu iki harfi de çıkarttığınız zaman kalan 26 harfte arkadaşlar mimin isharı ve isharı şefeviye ile alakalıdır. Evet. Pekala. Hani bu pratik sistemdi. Ne şekilde yapacağız? Arkadaşlar bu isimleri bilmenizi istemiyorum, ezberlemenizi istemiyorum. Hatta ve hatta not almanızı da istemiyorum. O yüzden bunları siliyoruz. Sadece bilgi olsun diye, ya biz bu konuyu işlemedik mi? Ama kitapta bu isimleri gördük, bu konuları gördük. Şimdi hepsini pratik sistemde öğreneceğiz arkadaşlar. Bir anayasamız var. Kur'an-ı Kerim'i okurken eğer sakin mimi görürseniz, yani mimi sakin, eğer sakin mim veya mimi sakin cezimli bir şekilde gelirse ondan sonra mutlaka bir tecvid kuralı vardır arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okudun, okudun, okudun. Sadece okuyorsun, sakin mim gelmiş. Sakin mim gelmiş. Buna mimi sakin de diyebiliyoruz. Burada kalan 28 harf var ya, mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Şimdi bu 28 harfin kurallarını göreceğiz. Zaten biri B ile alakalı, diğeri mimle alakalı. Kalan 26 harfte arkadaşlar son konuyla alakalı. Pratik sistemde şimdi onu göreceğiz inşallah. Kur'an-ı Kerim'i okuyorsunuz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okurken bir baktınız ki sakin mim gelmiş. Sakin mimden sonra ba harfi gelirse ne yaparız? Bir. Arkadaşlar gunneli bir şekilde yani genizden katılarak, yani birleştirerek okuruz.
Birleştirerek okuruz. Nasıl olacak bu? Bakın termihim, yine gunne veriyoruz. Yani genizden okuyoruz. Termihim bihicaretin, bir elif miktarı ne yapıyoruz arkadaşlar? Tutuyoruz. Yani birleştirerek okuyoruz. Ne yapacağız şimdi? Sakin mimden sonra B harfi gelirse gunneli bir şekilde oku. Gunneli bir şekilde oku. 2 tut. Yani nasıl tutuyorsun? Birleştirerek tutuyorsunuz. Birleştir. Birleştirerek ne yapıyoruz? Yani katıyoruz. Mimi B'ye katıyoruz arkadaşlar. Termihim bihicaretin. Biz aslında dudak ihfasını öğrenmiş olduk. Bir sonraki örneğe bakıyoruz. Bir sonraki örneğe bakıyoruz. Sakin mimden sonra mim harfi gelirse ne olur? Şeddeli bir şekilde okuyoruz. Yani birleştirerek et'amehum min, et'amehum, ama dikkat edeceğimiz husus burada da bir elif miktarı ne yapıyoruz arkadaşlar? Tutuyoruz. Gunneli bir şekilde oku, tut. Yani şedde ver. Şedde ver, birleştir. Et'amehum min, et'amehum min cu'in şeklinde okuyabiliriz. Kur'an-ı Kerim'den örnekler arkadaşlar. Pekala diğerleri bu ikisi ne oldu? Burasını burasını aynı şekilde kullandık. Hiç zor değil arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okuyorsunuz, sakin mimi gördünüz. Sakin mimden sonra B veya B harfiyle, yani B harfini veya mim harfini gördüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Tutarak, birleştirerek okuyorsunuz. Termihim bi et'amehum min cu'in. İkisinin de yapılış şekli aynı arkadaşlar. Pekala mimi sakinden sonra ba veya mimin haricinde bir harf gelirse ne olur? Görüldüğü gibi okunur arkadaşlar. Herhangi bir uzatma, herhangi bir gunne yapmaya gerek yok. Onlar da 26 harften ibaret. Ve la entum abidune. Bakın görüldüğü gibi. Herhangi bir şey tuttun mu? Birleştirdin mi? Şeddeli okudun mu? Hayır. Ve la entum abidune ma a'bud. Bu örnekte olduğu gibi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.